Abi, abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates patates. Benim dayımın çocukları var ya mermiye kafa atıyorlar.
Yeah, yeah. Burası Fikirtepe. Siz anca boş konuşup 100 kişi doluşun lan. Burası Fikirtepe koçum, silahlar konuşur bak. Ortamda kralı sebep arama çünkü tek cevabım mekanımdaki herkesin bir kağıda buluşundan. Çoğu da martı ölüsü altından tartıda. Bizde limitsiz yürek var, sokayım kredi kartına. Aparkatında sinekten bir feyiz. Bu gece de sabahlayacağız, üniversite kafedeyiz. Gözlerimde kan, kafam güzel konuşma. Paket olacağız lan mal, Ankara'da sivil polis var. Telefon açacağım, sen etrafımıza bakacaksın. Mahalleden özgürlüğe doğru depara atacağım. Dinle aptal, bize varoşlar ve hoplar piç. Mevzuya geleceksen 55 bin kişi topla. Gel soranlara da söyle açık adresim Fikirtepe, Teksas, Dumlupınar Mahallesi.
Burası bankalar, burası eğitim, burası sanayi, burası Fikirtepe, burası bankalar, burası eğitim, burası sanayi, burası Fikirtepe.
Dostlar yakılır, makolar takılır, sırtlarına bıçak, esrarlar kaçak. Dostlar yakılır, makolar takılır, sırtlarına bıçak, esrarlar kaçak. İçten bile değil tutulduğun birinin dalması. Onlarda kaşarlığın, bizde namusunlar kavgası. Hakkımızda sade duyduğunla yetin. Burada 7 yaşında çocuğun belinde emaneti. Delikanlılığa bakın, götün yerse küpe takıp gez. Mekanımda akıl dağıtmıyorlar ki sakın. Dikkat et bulaşma, tankla domaltırım fakıp. Soframızda eksik olmaz oğlum peynir artı rakı. Azrail'den korkmayan züppe Fikirtepe'yi tanırsın. Göz göze gelirsek bezine doldurup piç kalırsın. Tanınsın soyadı ibne kafaya takmaz. Adamlık öğretmemişler ki sanaldan kan akmaz. Çıkmak zor caddemden keskin bir eğim. Abilerim kapkaççı veya yan kesici değil. Bunu da kafana sok önce kuvvetli bileğimiz senin. Bir gün karşılaşmamaktır bizde tek dileğin.
Burası bankalar, burası eğitim, burası sanayi, burası Fikirtepe, burası bankalar, burası eğitim, burası sanayi, burası Fikirtepe.
Dostlar yakılır, makolar takılır, sırtlarına bıçak, esrarlar kaçak. Dostlar yakılır, makolar takılır, sırtlarına bıçak, esrarlar kaçak.
Ben Stalker. Buradan Keşlo'ya, Psycho'ya, Dante'ye selam. Üniversite kafede şimdi Fikirtepe'de bir şarkı yaptık. Fikirtepe'deki abilerimize, kardeşlerimize de saygı. İnsanlar bu düşüncelerini değiştirmeleri lazım. Buyurun parçayı tekrar dinleyin. Seviyorum hepinizi. Tamam kapat lan, kapatsana.